Minyonlar doldu.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim? Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin. Daha da güçlü olmalıyım. Ha, halkım için. Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın.
İlk kan. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Bir savaşçı ola...
Düşman katledildi.
İnancım bedenime kefen olacak. Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Şimdi nereye? Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın. Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Geçmiştir.
Bir düşmanı katlettin.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Düşman katledildi.
Vahşi savaşçılar!
Takım arkadaşın katledildi.
Atalarınızı utandırmayın.
İnancım bedenime kefen olacak.
Düşman katledildi.
Heh! Baltam kelle almak için can atıyor. Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi. Daha da güçlü olmalıyım. Halkım için.
Geri çekil.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum anne.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin.
Ah.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Şimdi nereye?
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin.
Düşman katledildi.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi. Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin. Yeteri kadar güce sahip olsaydım. Vahşi savaşçılar! Atalarınızı utandırmayın.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Bir düşmanı katlettin.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Takımın bir takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Seri katil.
Şimdi nereye? Heh! Baltam kelle almak için can atıyor.
Kana susamış. Buraya kadar. Geri çekil. Katil. İki de iki.
İnancım bedenime kefen olacak.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Heh! Baltam kelle almak için can atıyor. Şimdi nereye?
Toplan. Toplan.
Vahşi savaşçılar!
Seri katil.
Atalarınızı utandırmayın.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım.
Geri çekil.
Gerçek bir savaşçı gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Geçti. Buraya kadar.
Victory!